Millet.
Und jetzt entdecke neue Musik mit Planet Radio. Olivia Dean, Nice to Each Other.
Brauchst du noch Navi?
Nö. Bu ev bizi direkt Frankfurt'a, bu yol bizi direkt Frankfurt'a yolluyor.
Tamam. Okay. Ist hier, wo denn?
Almadın mı yanına?
Almıştım ben. Warte. Da haben wir sie ja.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Canlı yayınımızı yeniden açtık. Şimdi işimizi bitirdik, eve yolculuk başladı.
Oo, Cafer gelmiş.
Frankfurt.
Hoş geldin.
Hoş geldin Cafer.
Ve aleykümselam. Toprağım da gelmiş. Hoş geldin.
Wow, Toprak. Hacım. Selamun aleyküm. Ufak bir iş vardı hacım. Ufak diye gittik, koca iş çıktı, bayağı sürdü.
Aynen.
Ben bir saat hesapladım, 4 saatte zor çıktık. Paramızı da aldık hacım. <laughs> Vey.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yolculuk nereye diyor Cafer.
Evimize gidiyoruz hacım, Frankfurt'a. İş yaptık birazcık. Çalıştım ya.
Evet. Muss nicht sein. Muss nicht sein.
Biraz vodka feeling'i veriyor, o kadar.
Elhamdülillah Cafer. Biz de iyiyiz.
Vallahi yoruldum hacım.
Teşekkür ederiz toprağım. Nasılmış geri account'unu geri almakmış. Telefonunu falan. Teşekkürler Cafer. Yolun açık olsun diyor.
Allah razı olsun kardeşim.
Allah razı olsun. 20.
What?
20.
Years old.
No.
Ha, Zuschauer.
People.
Aha uçak kalktı. Türk Hava Yolları kalktı.
Uhu, nereye gidiyor acaba? Antalya'ya mı? Bodrum'a mı? Gerçi oradan İzmir'e gider de neyse.
Also İstanbul'a kesin. İstanbul ya Ankara direkt uçuşlar. Yok, İstanbul aktarmalı.
Evet toprağım, bu aralar biz birazcık seviliyoruz. Geliyorlar hemen böyle bir 20 kişi falan. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederiz hepsine.
Ha, borcumuzu hemen ödeyelim de al aşkım. 100 euro senin hakkın.
Ay mersi. Teşekkür ederiz. Ses, abi ses kesiliyor ama yazmıyorlar. Aynen ya, dur dur toprağım.
Şimdi insanlar izlemede. Bir de ya şey yok, otobanda olduğumuz için hat sağlıklı değil buralarda, bilmiyorum.
Birden düşüyorlar ondan sonra yine birden çıkıyorlar. Yo yo 20 kişi diyor.
Sıkıntı var.
20 kişi yazmıyor diyor. <laughs> Keşke yapsa yazsa ama bu sefer de hangi birini okuyacağımı şaşırıyorum.
He. Ya o Darmstadt'a giderken 2500 kişi katılmış. Hacım acayipti. 10 tane de yeni abone olmuş. İzleyicilerim katkı sağlamış.
Evet.
Vallahi acayip cezboldum. İşi o kadar çabuk yaptım ki. Yani normalde ben orada 5-6 saatten çıkmazdım. <laughs>
Helal olsun Cafer. Diyor ki abi bildirim geldiği gibi giriyorum diyor.
Allah razı olsun kardeşim.
Çok sağ ol.
Şimdi 4 saat çalıştık hacım. Evet.
3,0.
Şeyde burada arkadaşlar o zaman size bir soru sorayım. Gittik çalıştık. Saat ücretimi sorayım. Kaça çalışıyorum? Bir zahmet eğer yorum yaparsanız çok sevinirim.
Direkt
Söyleyeceğim. Kulaklarınız yerden uçacak. Ama siz ilk önce bir sizin de fikrinizi alayım. Ne düşünüyorsunuz? Reklamcıyım ve hiçbir şekilde bu kendi malzememden şey yapmadım.
İnşallah toprağım inşallah.
Yanımda götürdüm tek suyum, işte jiletim, şudur budur. İşte birkaç tane araç gereç. Haricinde mal şeyden folyeler arkadaş getirdi. Bana tek montaj kaldı. Saat ücretimi soruyorum abi. Kaç saat? Ne kadar saati ne kadara çalışıyorum? Montör olarak kaç euro alıyorsunuz?
Bir tahmin edin hadi bari.
Yasin Aslan diyor ki abi kaç saattir yoldasın diyor. Aynen, sabah çıktık, daha yeni eve dönüş yapıyoruz.
Hacım ben 6'da kalktım. Uyuyamam ben. İş olduğu zaman ben de işi bitirmem lazım. Sabah erken uyandım. Malzemeleri hazırladım. İşte bir muz yedim, çıktık yani. Saat 9 gibi filan, 9.30'a geliyordu. 9'u çeyrek geçe. Onda oraya vardık. Saat 2.30'da da oradan çıktık. Yani ben diyeyim 4 saat, tamam mı? 4 saat.
Cafer 10.000 biraz fazla oldu ya.
Yok hacım yok, o kadar da yüksek değil. 10 bin lira mı? 10 bin lira az hacım.
Yok, euro diyor, euro.
Yani 10 bin euro.
Veyahut da 2000 euro diyor.
Yok canım, o kadar değil.
O kadar da fazla değil.
Keşke nerede? Saati 2000 euro olsa ben şimdi... Puh. Evet alayım lütfen. Saat ücreti. Çünkü size hesaplatacağım ne kadar para kazandığımı. 4 saat içinde kaç para kazandım. Hadi bakayım izlemeleri arttıralım.
850 toprağım diyor. 100 Cafer diyor.
100 Cafer mi dedi?
Evet.
Güzel. Sağlam yaklaşık. Hacım bak. Para kazanmak gerçekten kolay. Bizde tek eksik olan o para gözlüğünü takmak. Bak benim bu para gözlüğüm, tamam. Taktım abi bugün.
Hoş geldin Gökçe Demir.
Saati 100'den 4 saat çalıştım hacım cebimde.
Yet, yet.
Pardon, 100 eurosunu hanıma verdim.
Aynen.
Onun da 4 saatten saat ücretini hesaplayın. 100'ü 4'e bölün.
Oo maşallah diyor Yasin. Ben de geliyorum Almanya'ya. Hadi gel Yasin.
Kardeşim bak, benim yaptığım işte dünyanın her yerinde para var. Vietnam'a git, orada da reklamcılık yap. Orada da para kazanmazsan beni gömücü değilim. Allah herkese bol kazançlar versin. Yani helal kazançlar versin.
Ayşenur.
Her şey çalışmadan geçiyor gençler valla. Birazcık emek sarf edeceğiz. United Airlines. Kalktı, tam havalandan geçiyoruz hacım ya. Amerikan Hava Yolları şirketi United Airlines.
Fuat Doğan. Ben de dedi de duymadı galiba.
Duymadım neyi?
<laughs> Yok sen değil. Orada bir tanesi deyip duruyordu da hani
Aşkım bana bir tane sigara yakar mısın?
ismimi söyle diye de ben söyledim, duymadı. Spam yapıp duruyor.
Hacım kendi işini yaparsan tadından yenmez vallahi. Ve şu güzelliği var. Sana bağlı. Ne kadar para kazanacağın sana bağlı kardeşim. Ben diyorsan 100 euro ile 200 euro ile tatmin oluyorum. 200 euro kazanırsın. Abi bana az. Ben 500, 1000 euro, 2000 euro kazanmak istiyorum. Kazanırsın hacım. Yeter ki istek olsun. Bir de işinizi iyi yapın lan.
Aynen.
Ben iş yaparken hacım gözümü budaktan korumam. Kendi evime, eşime, dostuma nasıl özenle, nasıl böyle şefkatle davranıyorsam gittiğim bütün iş yerlerinde, yaptığım bütün işlerde bu kesinlikle var. Yani bu konuda ben ki hiçbir zaman kendime taviz vermiyorum. Ya bugün de kafasına vurup gidelim ya filan gibi. Asla hacım. Diyeceğim arkadaşlar, ticarete atılın.
<laughs>
Vallahi bak kaybedeceğiniz birkaç bin lira olur. 10 bininiz 20 bininiz gider. Ama tutarsa milyonlarca para kazanırsınız. Hacı. O da ona risk değersin yani. Ne olacak?
Cafer diyor ki abi desene 500 kazanmak istiyorsan git başbakan ol diye. Yok Cafer'im.
Lan başbakanla kafan mı iyi oğlum? Alttan millet saldırıyor. Üstten Amerika, Rusya saldırıyor. Sen ortada ne yapacağını... Vallahi bu politikacıların, devlet adamlarının Allah yardımcısı olsun. Ben olmak istemem asla.
Ya yok ben de anladım.
Asla hacım. Ben giderim işimi yaparım, paramı kazanırım. Ama politiğe atılmam. Çünkü yalan söylemesini sevmiyorum ben hacım.
36.
Allah razı olsun. Dostlar geliyor, adam mı görüyor, dinliyor kardeşim, ne yapayım? 36 da olur, 336 da olur orada. Şimdi
Yasin, AliExpress'ten bir sürü var bu gözlüklerden.
vallahi kardeşim 10 dolar. 2 hafta, 2 hafta hatta 10 gün dediler. Bir hafta da geldi. 3 günde oradan tasarruf ettim.
Ferhat Kara Batak diyor ki vay gömücü vay, perde arkasından arabanın içinden yayın geçmişsin diyor.
Eyvallah hacım.
Evet.
Vallahi sayenizde ben burada mal gibi tek başıma da konuşurum. Yani hacım ya siz varsınız ya gerçekten de. Allah razı olsun.
Evet.
Trafik biraz kalabalık gençler ya. Frankfurt çevre yolu olduğu için.
Yok Hüseyin, gerçekten hani siz gelip katılmazsanız yani biz boşuna açarız bu yayını.
Aynen hacım.
Gerçekten öyle.
O öyle yani. Siz izliyorsunuz ya bak. Bu gördüğüm sayılar 3 de olsa 5 de olsa bana beni dinleyen birkaç tane insanın da olduğunu söylüyor. Valla övünüyorum hacım. Kıvanç duyuyorum yani.
Toprağım, bence de bu gözlükten abin bayağı bir ünlü oldu. <laughs>
Hacım daha ünlü olamadım ya. Acaba ben de ünlü olur muyum? Şöyle
Aa, o kadar kişi izliyor. Hepiniz bir yazsanız, bir selam verseniz.
yok şöyle canlı yayın açtığımda böyle 2000, 3000, 5000 kişi, 10.000 kişi izleyecek mi acaba? İnşallah izler ha. Valla o kadar çok istiyorum ki.
Olur, o da olur inşallah.
O kadar çok istiyorum. Hacım YouTube benim işim. Ben YouTube çıktığından belli varım. Önceden video izlerdim.
Ayaz, aynen aynen. Podyuma da çıkarız yakında.
Sonra yok oğlum ne podyumu lan?
Yo, Ayaz diyor da oldun oldun yakında podyuma çıkarsın diye yazıyor da. Diyorum, aynen yakında da inşallah da bakarsın podyuma çıkarız.
Ya bırak şu dalga geçmeye kardeşim. Benim düşüncelerimle, benim hayallerimle niye dalga geçiyorsunuz ki ya?
Aynen diziye de çıkarız, sinemada yaparız. Bir bakmışsın Ayaz, ondan sonra dersin ki ben demiştim diye. <laughs>
İnşallah olur da kardeşim. Yani dalga geçmeyin lütfen hayallerimle ya.
Yo hiç hayal dalga geçirilecek bir şeyler değil yani. Ben de onlara göre cevabını veriyorum. Hiç hoşuma gitmese de çüs diyorum, banlıyorum.
Vallahi. Ben kimsenin hayaliyle dalga geçmem kardeşim.
Aynen öyle. Niye ki?
Çünkü hayaller dokunulmaz hacım. Kimse, yani ben izin de vermem. Laf eden olursa da kızarım. Arkadaşımsa arkadaşlıktan atarım hacım. Arkadaşım olmaz artık.
Bak Ferhat Karabatak diyor ki fırsat dünyası, insanlar hayal satarsan, yasal olmayan kumar oyunlarını oynatırsan belki 2-3 bin izlenirsin. Çok haklısın. Çok haklısın Ferhat.
Gerçekten de doğru. İnsanlar çok değişik.
Veyahut da bir şey satacaksın. Mesela bu aralar çok görüyorum böyle bıçak satıyorlar veyahut da böyle koruma amaçlı işte gaz maz falan.
Ya mezat.
Aynen öyle şeyler böyle.
Mezat satış sayfaları onlar
Yo yo şeyde live'larda görüyorum yani. Çoğu öyle kişiler geliyor.
doğrudur.
Allah Allah onların da yolunu açık etsin.
Doğrudur. Kolay değil hacı.
Cafer diyor ki abi benden ünlüsün en azından inşallah ünlü olursun tüm dünya seni konuşur. Yok biz öyle ünlü olmak falan derdimiz değil. Biz hani YouTube'da öyle.
Valla bak o bunlar eşimin düşünceleri. Benim değil.
Ay yo ben böyle kendi halimde sessiz sakin daha güzel oluyor.
Ver baba, ver gazı. Ver gazı.
Cafer olursun sen de.
Gaz verme, gaz verme. Vallahi geldik ya. Gelişimiz birazcık daha kısa sürdü. Ama giderken dikkatli gittim. 100 ile falan, 120 ile en fazla. Şimdi gelirken en az 120 ile geldim. Hacım ev yolu daima öyle. Zıt geçer. İşe giderken yavaş yavaş.
<laughs> Nomussuz diyor <laughs> Ferhat.
Nomussuz. Bana bak, bana ömrümde nomussuz diyen bir tane arkadaşım var, o da Nazmi.
Evet nomussuz. He.
O derdi nomussuz diye. Lobulu, sen beni gizliden mi izliyorsun?
<laughs>
Hier darfst du 70 fahren.
Abi Rusça biliyor mu diyor Cafer.
Rusça yok hacım. Birkaç kelimeden hariç bilmiyorum.
Onu bizim oğlana soracaksın Emine.
Ama oğlum Emin Yasin biliyor.
<laughs>
Çocuk birazcık otizmli. Rusça biliyor lan.
Afiyet şifa olsun. Ferhat diyor ki iyi yayınlar dilerim. Hanım tavuk yapmış soğutmaya gelmez. Çok haklısın.
Of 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 of. Afiyet şeker olsun kardeşim.
Afiyet şifa olsun.
Ben de şimdi bowl yapacağım, eve varacağım. Çin makarnalı, bol sulu. İçinde hindi eti aldım. Hindi etini kızartıp içine hindi eti, ama en üstte geliyor onlar. Garnitür olarak.
Hmm,
Altta şey çorbanın suyu, şeysi malzemesini de aldım, onda var. Ondan sonra suyun içine makarnalar geliyor. Makarnaların üzerine işte yumurta, et, ondan sonra ne bileyim birkaç yeşillik falan, öyle istediğini koyabiliyorsun. Güzelce ne yiyeceğiz hacım, bakalım.
evet.
Ben de bowl yiyeceğim. Hot pot yiyeceğim.
Didem Aliyeva abone oldum kanala.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsın gömücü?
Allah Senden razı olsun. Çok teşekkürler. İyiyim. Biraz yorgunum. İşten geliyorum şu anda. 4-5 saattir çalıştık. Onun haricinde iyiyim yani. Arkadaşlarımla beraberim. Sizlerle beraberim. Yani bu izleme sayılarını da görünce beğenileri falan abi vallahi benden iyisi Şam'da kayısı yani.
Oo.
Ne oldu?
Geçmiş olsun. Allah sizden razı olsun diyor Didem. Ben de kötüyüm, ateşim var. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Ateşin klima olabilir mi acaba? Yoksa bir şeyler zehirledi mi seni? O da ona da ben virüs olabilir.
Acaba. Ya virüs de olabilir. Cafer diyor ki ben Rusça okulunda okuyorum.
Ha, çok güzel.
Sen Azerbaycan'da kalıyordun değil mi Cafer? Abi ben Almanca kursuna gideceğim inşallah. Hadi bakalım toprağım.
Toprak hadi bakalım.
Aslında ama Bulgaristan zaten Avrupa Birliği'nde değil mi?
Praktik olsun. Buraya gelince ya da buraya gelirse öğrenmiş olur dili en azından.
Yo diyor. Aa yo. Aa yok, Azerbaycan'da değilmiş Cafer.
Ya da bu
Kazakistan. Aa doğru.
ah kımız içmek isterdim.
Kazakistan.
Hiç içmedim bu zamana kadar.
Didem genelde bana yenge veyahut da abla diyorlar. Abinizin ismi de
Gömücü
gerçek ismi Ersen.
Ersen.
Türk diyor ki gözlükler fena.
Canım benim. Eyvallah sağ olasın. Farkındayım.
Olsun olsun Didem, onlar da içeride olsun. Fakir makir ama olsun. <laughs> Bulgaristan diye Avrupa Birliği'nin en fakir ülkesi diyor.
Ya yo.
Abinizin adı abi. <laughs> Didem diyor ki gömücü ne demek?
Hacı gömücünün birçok anlamı var. İlk videolarımda ben gerçekten de definelerle falan uğraştım ama ondan hiç ne önden ne arkadan alakası var yandan. Gömücü ben YouTube'da izlediğim influencer, street food'da bu konularda, yemek konularında izlediklerim tüm influencerlar hep gömüyorlardı. Adana gömdüler. Ondan sonra kebap gömdüler. Geleni gömdüler, gideni gömdüler.
<laughs>
Yani yemek biliyor musun? Yemek yemek. Adı ama sokak dilinde gömme diyorlar.
Yemek gömmek. Aynen.
Ha ben de onu kendime bir şey biçtim yani. Dedim ya ben de o zaman gömücü olayım dedim. Nasıl olsa bir işle de uğraştık. Eski videolarından katılan arkadaşlarım da var. Yorum yaptım birçok işaret ve şeylerden dolayı.
Tamam toprağım, gerisine boş ver. Bak ne öğrenmiş. Wasser, Tee, bitte, Brot, danke, ja, nein.
Tamam hacım.
Bitti tamam, sen Almancayı çözmüşsün.
Sana 5 üzerinden 15 veriyorum.
<chuckles>
Muhteşem.
Ha ben Türkiye'den değilim diyor Didem. O yüzden kelime manasını anlayamadım diyor hani.
Ya, gömücü. Yani
Aynen sen Azerbaycan'dansın değil mi Didem?
yemekle ilgili bir şey. Ve birçok arkadaşım burada, genç arkadaşım da umduğu gibi seksüel bir tavır değil.
Evet Türk, Almanya'dayız.
Ne bileyim insanları gömücü, batırıcı bir tavır değil. Ben daima hep dostluktan, arkadaşlıktan, şeyden yanayım, barıştan yanayım.
Hı.
Yani bu benim zayıf olduğumu şey yapmaz hacım. Gerçekten de ben kendimden çok korkarım. Dövüşürken de sağımı solumu bilmem.
Soy isminden biraz anladım Didem.
O yüzden yani hiçbir şekilde ne insanları rencide edici ne ezici hiçbir şekilde işimiz olmaz. Benim tek yemekle yemek gömüyorum. Yemek üzerine gömü videoları paylaşıyorum gençler.
Oo evet.
Yani herkes şey yapsın. Kafanıza yazın artık arkadaşlar. Neyse gençler biz geldik.
<chuckles> Teşekkür ederim Didem.
Valla çok teşekkürler. 24 dakika olmuş lan.
Evet. Maalesef kapatmak zorundayız.
Evet ablanız çok zeki maşallah.
Ha, teşekkür ederim. Yok sordu da nereden diyor. Bir dedim herhalde Azerbaycan. Çünkü soy isminden yani birazcık. Ali neydi soy ismi?
Evet.
Ali Yeva. Birazcık böyle Rus tarzına.
Junior, Junior.
<chuckles>
Muhtemelen Ceza ile aynı yaştayız ya da ben ondan, hacım ben 79'luyum. Ceza da o öyle olacak galiba.
Azerbaycan Türklerdensin anladım Didem.
<laughs>
<chuckles> Zehra Junior cezası.
Cansın, teşekkürler, sağ ol. O senin güzel bakışın.
Evet.
Onu kabullenemem.
Ya Cafer sonra artık inşallah. Belki bir daha açarız.
Evet, sonra belki açabilirim. Ama şimdi ilk önce eve gidip yüzmeye gidemeyiz galiba bir tanem ya. Su değil.
Emin aynen. O zaman ne yapsak?
Saat 4 oldu. Bir bakalım hot pot deyince o belki aklını çeviririz.
Evet çok geç oldu. Belki birazcık aynen. Ama sonradan dışarıya çıkalım o zaman. Bak hava da çok harika.
Hı hı, aynen.
Evet.
Tamam olur, akşama bakarız ya, açarım. Gerçekten de kısa oldu.
Aynen Azerbaycan Türklerinden işte normal Türkler hatta gurbetçi Türkler 3 çeşit oluyor böyle. <chuckles>
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Oldu. Çok çok teşekkür ederiz.
Şuradan <clears throat> bir tane de bira içeyim şöyle. Boğazım kurudu be.
Aynen Türk kültürümüz çok zengin.
Kültürümüz, beynimiz ve kalbimiz zengin hacım.
Yani. Evet. Hadi.
Zengin olmadığımız tek yer cebimiz. Paramız yok. <laughs>
Cafer Ağızkalı. Tam yani tam. Yani tam Türklerden.
Alaska mı?
Ağızkalı.
Ağız. Aa. Ve aleyküm selam.
Yok, Levile Mevile falan benzemiyor ya. Levile Mevile falan hiç benzediği yok. Gram benzemiyor. Siz böyle bir ceza falan derseniz Ice Cube daha çok.
Aynen hacım, Ice Cube, Ice Cube.
Evet.
Hadi. Arkadaşlar geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsiniz.
Abone değilseniz lütfen destek amaçlı abone olun. Yayında gitmeden önce bir beğenirseniz çok memnun kalırız. Başka yayınlarda görüşmek üzere inşallah.
Evet. Çok çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Tamam.
Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Hayırlı günler.